Bismihi Subhanahu. Aziz, Nur ve Gönüldaş Zehra grubu. Hepinize selam ve muhabbetler. Aziz arkadaşlar, hayat ve memat Allah'ın muhyi ve mumit tecellisidir. Hayat da memat da Allah'ın elindedir. Hayatı bila vasıta, mevti ise vasıtaları kullanarak tecelli ettiriyor. Size tavsiyem, Müslümanlar arasında daima bir sulh unsuru olarak yaşayın. Müslümanlar hakkında hüsnü zannı esas alın. Rejimin medyası vasıtasıyla atılan çamurlara kulak asmayın. Hayatınız boyunca ilahi kanunların hükümranlığı için çalışın ve çalışanlarla beraber olun. Ruy zeminin her tarafındaki Müslümanların dertleriyle dertlenin.